Gör kızım, baban da ben de cahil insanlarız. Ama ben bu yaşıma geldim, bizler arasından senin gibi akıllı birisi çıktığını hiç görmedim. Sen çok, maşallah çok akıllısın. Ben zaten bizim avrada da söylerdim, avrat avrat derdim. Bu kızda iş var. Bu kızın geleceği çok par. Tamam, Yeter artık. Belli ki buraya yalakalık etmeye gelmişsiniz. O nasıl söz kızım? baya söz işte. Çıkarınız olmasa, külah kapma derdiniz olmasa, kılınızı kıpırdatmazsınız siz. Şimdi defolun çiftliğimden. Bir daha da sakın buraya gelmeyin. Hadi. Peki. Güllü ne diyecek bu işe ha? Ne diyebilir ki? Şikayet mi eder yani? Kemal benim eski sevgilimdi. Onu işten at mı der Muzaffer? Hem sen değil miydin bana? Hiçbir şey için geç değil diyen. Yani, Dedim. Dedim ama. Çiftliğe şoför olarak gir. Ortalığı karıştır demedim ki ben sana. Hem Güllü sürekli göz önünde olmana izin vermez Kemal. Başka çarem yok Ahmet. Güllü bana döndürmek istiyorsam onun etrafında olmalıyım. Ben her gördüğümde Muzaffer'i sevmediğini. ...onunla sırf parası için evlendiğini hatırlamalı. Muzaffer'le el ele yürürken... ...yemek yerken... ...yatarken... ...gezerken... ...benim varlığım rahatsız etmeli onu. Şimdi söyle Ahmet. Yarın beni Muzaffer'e götürüyor mu götürmüyor musun? Peki. Hadi kalk gidelim. Hmm. Adana'da bu kadar güzel şarap yapıldığını bilmiyordum doğrusu. Paris'e giderken birkaç şişe götüreyim de Fransızlar şarap görsün. <laughs> Hemen mi dönüyorsun Paris'e? Evet, yarın. Önce İstanbul'a, oradan doğru Paris'e. Ben biraz daha kalırsın diye düşünüyordum. İsterdim ama mümkün değil. Param da azaldı zaten. Yapma. Para senin için mesele mi Allah aşkına? Tek bir tablonu satsan aylarca geçindirir seni. Keşke dediğin gibi olsun. Paris'te yaldızlı bir hayat yaşamıyorum Halide. Sanat camiasını kendini kabul ettirmek pek kolay değil. Evet, resimlerim satılıyor. Ama düşündüğüm paralara değil. Peki, niçin Paris'i bırakıp Adana'ya yerleşmiyorsun? Adana artık eski Adana değil. Her geçen gün zenginleşiyor. Herkes evler, apartmanlar yaptırıyor. Bir sürü para harcıyorlar şatafata. Bilmem ki. Ne yaparım ki ben burada? Ne mi yaparsın? Ben sana ne yapacağını söyleyeyim. Sen oturup o güzel resimlerinden yaparsın. Sonra sana burada bir galeri açarız. Hem biliyorsun benim çevrem çok fazla. Senin tek bir tablona dünya kadar para verecek insan tanıyorum. Heyecanlandım bak şimdi. Olur mu sen? <laughs> sen istersen niye olmasın? Tamam. Yerleşeceğim Adana'ya. <laughs> <laughs> Ama toparlanıp dönmen biraz zaman alır. Olsun olsun. Ben de sen dönene kadar çevreyi hazırlarım. O projede donayan berzi. Ah. <gülüyor>